Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللّٰهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Muhammed! Onlara Adem'in iki oğlunun haberini gerçek olarak oku. Hani ikisi de birer kurban sunmuşlardı da birisinden kabul edilmiş, ötekinden kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen, andolsun seni mutlaka öldüreceğim demişti. Öteki, Allah ancak kendisine karşı gelmekten sakınanlardan kabul eder demişti. Azim olan Allah doğru söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ramazan bayramınız orucunuzu bitirdiğiniz gün, kurban bayramınız da kurban kestiğiniz gündür. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir fetva. Kadınlar bayram namazı ile sorumlu mudur? İslam alimlerinin ittifakına göre kadınlar cuma ve bayram namazlarıyla yükümlü değillerdir. Bununla birlikte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kadınları bayram namazı kılmaya teşvik etmiştir.
Bu itibarla kadınlar elverişli olması halinde cuma ve bayram namazlarına katılabilirler. Allah'ım bize gökten öyle bir sofra indir ki ilk gelenimizden son gelenimize kadar bizler için bir bayram ziyafeti ve senden bir işaret olsun. Bizi rızıklandır, sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.